Artık uyan be, uyan. Uyan! Ah! Ne?
Ebru gelmiyor buraya.
Ne oldu lan? Ne oldu? Artık uyan be. 2 saattir uyuyorsun. Tövbe tövbe. 2 saattir uyuyorsun, artık git ya. Artık iyileştin, korona olmadın artık. 2 aydır zaten buradasın. Ha doğru. Neyse gideyim.
Ne işin orada ya Betül?
Gidiyoruz, merak etme.
Dedi benim bir sürü param gitti. Para
Kapat kapıyı. Gidelim gidelim, çok çok hızlı.
Yani ev yapmayacak yapıyor ki para gidiyor.
Artık korona değilim, yağmurda başladı ya.
Ya Pınar aynı eşek gibi.
Koronadan sonra da bir de hasta olmayak.
Ya sen otur adam gitsin çalışsın.
Arkadaşlar geçen videoda korona oldum.
Yok akıl yok ki, akıl yok.
İzlemeyenler Baran Erdoğanlı videolardan bakın.
Ben fazla
İkinci videom odur.
Valla ben fakat inşallah.
İkinci videomuz videoydu.
Ben hem işe gidiyorum hem eve geliyorum hem yemek bulaşık sonra evi temizlik.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Profesörü canlandırmamı istiyorsanız yorumlara 1 yazın.
Yapamıyorum.
İstemiyorsanız yorumlara 2 yazın.
Valla Allah vardı ben ki ben doğru söylüyorum öleceksin.
Biraz atacağım, dinleneceğim. Hala halsizim.
Bak Allah onu Allah'ın üstüme derdi, şimdi kendi burada değil. Dün ben işe gittim. Ferhat ben aradı, komşu dedi ana ben evdeyim. Bir tane yağ getirmiş 50 milyon.
Hı? Neredeyim ben? Neler oluyor?
50 milyon oldu yağ.
Sen kimsin? Ben senin dedenim.
Yağ 50 milyon oldu.
Tanımadın mı Baran?
50.
Ben senin 2 yıl önce, nasıl 2 yıl önceki ölen dedenim ben.
Ya. Bana bir tane yoğurt getirmiş. 25 milyon dayı, 25 milyon yağ değil, ev götürüyor, yoğurt getirmiş.
Seni çok özlemişim.
Bu para 3 kilo 25.
Dede gel buraya. Ama bu bir rüya. Dediğim gibi bu bir rüya.
Bana söyleyeceğim bahçeyi temizlesin.
Şimdi sen fakirsin değil mi?
Oğlumu toplası bana versin ya.
Seni zengin edeceğim. Sandık altı.
Ben gideceğim o bahçeyi temizleyeceğim, kendime getireceğim.
Sandık altı.
Öyle diyeceğim.
Sandık altı.
Ben arayacağım, ben konuşacağım.
<coughs> Benim sürem bitiyor. Gidiyorum.
Ben bana söyle.
Görüşürüz. Rüyamdan çıkacağım. Cennete gideceğim. Görüşürüz. Hayır. Gitme dede. Seni daha yeni gördüm dede.
Kalkı ne yapıyor?
Hayır, hayır. Ah, kafayı gene vurdu.
Komşun ne yapıyor komşu?
Dedemi gördüm rüyamda.
Ben bir kere onun evine gittim. Terazi yapmadı. Benim evime gelmedi.
Çok iyi bir adamdı. 2 tane kötü adam onları öldürdü.
Boş ver.
Ama intikamımı da almıştım.
Ben bir kere senin evine geleceğim. Sen benim evime gelmeyeceksin. Ben nasıl geleceğim? Gelmiyor ki.
Ama rüyamda bir şey dedi.
Terazi yapmıyor.
Yapmak üzere ki.
Sandık altı bir şey dedi.
Gelmeyeceğim, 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 gelmeyeceğim.
Sandık altında ne var?
Öyle gelmezse ben de gelmem.
Hangi nerede?
He?
Hangi sandıklar acaba?
Ufak ya, ufak ya çocuk.
Olsun. Niye aldı gitti gezdi geldi?
Burayı kıralım bakalım.
Her haftaya çıkıyor geziyor. Her yere gidiyor.
Sandık altı diyor.
Yengesi onu, yengesi evi orada gidiyor geziyor mesela.
Bir şey yok burada.
Abisi orada da gidiyor geziyor.
Evde sadece bir tane sandık yok ki.
Onu eşini kardeşi oradadır, buradadır.
Bence bir sürü sandık var.
Bunun evi oradadır.
Burada.
He.
Ama sen niye buraya
Adamın kardeşi var
Yok, burada yok.
koymuşsun şiiri?
ya, o Mehmet'in evi var ya orada.
Yok burada. Kesin profesörün odası, eski profesörün odasındadır.
Onun kardeşinin evi oradadır. Oraya gidiyor geziyor mesela. Soka gidiyor, Soka'da onun ailesi vardı gidiyor geziyor mesela.
Sadece burada var.
O gelmesi ben niye gideceğim? Boş ver. Ben bir kere gittim yeter. O yamacıydı. İster gel ister gelme.
İsteyen geliyor, istemeyen gelmez.
He ben çıkıp gittim. Allah şahittir.
Eşref geldi değil mi?
Ha?
Eşref geldi dün değil mi?
He dün geldi 5 dakika oturdu gitti. Yani 5 dakika oturdu evine gitti.
Yok, burada da değil. Nerede olabilir ki başka?
Boş ver adam.
Burada mı? Burada sandık yok.
Kimin evine otur.
Sandık altı.
Kim evine otursa oturmasın boş ver.
Sandık altında bir şey mi var? Burada da sandık yok ki.
Ne yapacak? Kim gidiyorsa gitsin.
Yok, burada da sandık yok.
Her şey pahalı oldu, her şey ev oldu. Kira gidiyor daha pahalı oluyor.
Başka nerede olabilir ki?
Her şey kalkıyor.
Kaç para verdiler buraya kirayı onlar?
Vallahi ben bilmiyorum. Ne kadar verdi bilmiyorum.
Bu odada sandık yok.
Bir kere dedi ne kadar verdi?
Ha, tabii ki de.
He?
Burayı deneyeyim.
300,
Orada kaç paraya oturuyorlar?
Bu sandığın altındadır.
300 verdi ne kadar verdi bilmiyorum. 300 fazla verdi. 300'de bir 100 bini daha üstüne koy ne olur?
Bunlar burada kalsın.
100, bir 100 daha üstüne koy.
Ne? 200,
300, bir 100 daha üstüne koysun.
400.
400. 400. Öyle dedi.
Nerede yok ki?
Bilmiyorum. Yalan doğru da değil. O kadar verdi. Yaş oldu. Hemen hemen 2 yaş oldu.
Yahu 2 saattir arıyorum ama hala yok.
O da bekledi. O da gelmedi.
Başka nerede olabilir ki?
Yani niye gidersen ben geleceğim. Valla doğan çalışma gitmiş.
Belki o gizli bölgeye bir daha bakayım.
Doğan çalışma gelecek ben geleceğim.
Belki orada olmuştur.
Ha bir ay iki ay anime gitmiş.
Dur da.
Anne doğan ne sesi gitti.
Ya yoksa? İnşallah vardır.
Baktım ben onun üstüne kapattım.
Sandık altı dedi.
Kaç kere aradı cevabı vermedi.
Sandık altında ne var?
Dün akşam kendi aradı.
Sandık altı.
Yani doğan çalışma gitmiş gelecek ben geleceğim.
Bu da ne?
Ben de doğan çalışma gitmiş. Senin ineği doğum yapacak, senin kendin doğum yapacaksın.
Görememişim ya arkadaşlar, siz gördünüz mü bu kadar?
Bana söyleme. Bu seni gelmesi yani geleceksin yalandır.
Galiba bu bir. Dur ver. Bir heyecanlanma Baran.
Bu o yalandır gelmiyor.
Heyecanlanma.
Bana doğru söyleme.
Heyecanlandım bile.
Hemen üstüne kapattı gidiyor. Nasıl Ya çok iyi ya.
İşi var canım, ne gelsin buraya.
Ya söylemesin, demesin ben geleceğim.
Ne yapsın?
Demesin. Ya bir sene oldu. Bir sene oldu. 2 ay, bir sene oldu.
Bunlar gerçek mi? Gerçek, zengin oldum. Zengin, zengin, zengin.
Sen de gitme.
He?
Sen de gitme bana.
Zaten ben gitmiyorum ki 4 sene oldu.
Yaşasın, abone olun bu şerefine.
4 sene kaldı.
Zengin oldum anam, kurtuldum hayattan.
Sene de gitmeyince bu sene gitmeyince tam 4 olur. Seneye de gitmeyince 5 sene olur.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ama gitmesi daha iyi olur. Boş ver.
Boş ver, herkes yerini bulsun.
Haydi öyle.
Sandıktan
Hmm.
Ya bir çay yapayım, çay içelim ama.
şey alayım.
Ha,
Kahve de yapayım.
Şunu koy.
İçmeyeceğim, bir şey içmeyeceğim.
Kahve de içmeyeceğim. Neden?
İçmiyorum ki ben.
Burayı kapatalım.
Sağ ol. Sabahleyin içiyorum kahvaltıda. Çay kahvaltıda.
Odur. Dedi çay içmeyeceğim. Ya bir geldi diş ilacı yoktu. Diş ilacı.
Hı?
Diş ilacı. Diş ilacı.
Ben kullanmıyorum.
Ben ha,
Gitsene doktora.
bir parça çıkmış, bir parça içine kaldı.
Şunları da alalım.
Bir parçayı da içine kalmışlar, şişti.
Annem zengin oldum.
He, çıkardı.
Artık hayat benden korksun.
Siyah olmuştu. Yapamadım çıkardı.
Annem zengin. Zengine desem zengin.
Sen çok şeker yedin diye.
Zengin zengin.
Ha burası çok acı.
Aman çok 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 zenginim.
Öyle diyor bak.
Zengin zengin.
Sabah kalktım ağır keçi koydum içine iş yapıyorum.
Zengin zengin zengin. Zengin zengin.
Biraz acı deyince sonra iş yapıyorum.
Zengin zengin zengin. Zengin zengin. Zengin zengin.
Tatlı.
Dedim toz fırça içine toz iyidir geliyor.
Zengin zengin. Çok zengin oldum.
Çürüdü mü? Çürük mü?
Çürük.
Altın zümrüt elmas.
O tatil yok ya. O 2 aydır ben tatil yapmadım ki bu evde.
Altın zümrüt elmas.
Şeker yedin ama.
Zengin oldum zengin.
2 aydır ben tatil yapıyorum.
Zengin.
Şimdi ne de evde fazla çay içiyorum.
Ben zengin oldum zengin.
Sabah ne bir bardak çay içiyorum hala oldu.
Zengin zengin oldum zengin.
Yapamıyorum.
Zengin oldum zengin.
İşe gidiyorum bir temiz çay götürüyorum.
Zengin oldum zengin.
O çay herkes yiyor şimdi ben içmiyor. Dedi hala sen çay getir kendi içmiyor.
Zengin oldum zengin.
Ben dişim ağrıyor. Öyle olsun getirme.
Zengin oldum zengin.
Ben dedim nasıl getireyim? Lazım o ara sıra içiyorum.
Zengin.
Ağrıyor çok ağrıyor. Ağrıyor.
Allah, ben de zengin oldum değil mi?
Ya dedi adam bir tane ağır keçi erzanda satıyor.
Sen kimsin?
Dedi içiyorsun hem de bir tane olur.
Ben doktor. Bana para verecek misin ha?
İçiyor.
Bir tane altın.
Ya ben dedim adama söyle hangi sana getirmiyor.
Aa, vereyim tamam. Al bakalım.
Geçmesi bize çıkardı.
Gel git ya.
Hı.
Şu ağrıyor.
Senin var ya.
İşim uyandı ya.
Yemeğini yaptıysan böyle iyi.
Bak senin var ya, ben seni var ya.
Aa ben yemeğe ettim yaptım.
Başlarım sana da. Tövbe estağfurullah. Artık gidiyorum.
Yani sen gelmesin var.
Ya uyuyacağım ha. Ta akşama kadar. Serhat gelse de ara ben dinleniyorum.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Boş ver. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Dinlenim ki kalmadı, takatım kalmadı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün çok zengin oldum.
Her şey geldim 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 ekmeği pişirdi.
Koronadan çıktım ve hemen zengin oldum arkadaşlar.
Ya sen o akşam niye gelmedi yanında oturmadı.
Siz de bunun şerefine abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın.
Saat kaçtı ekmek pişirdi? Saat 9 o. 9.30'da ekmek
Anne.
Arkadaşlar ben de sizin için her gün video çekeceğim.
pişirdi. Yetecek dedi.
Anne. Ha orada garanti
Zengin oldum diye size video atmayacağımı sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz.
Eee dolaba getirdi, dolaba getirdi.
Bir sonraki
Anne.
Orada saklı.
Anne 21'e kadar okudum.
videoda görüşürüz ve bay bay.
Telefon getir bakayım babanı arayacağım.
Ah, ben telefonu sen diyor.
Tamam tamam veriyorum veriyorum veriyorum.
Bay bay.
Ben konuşacağım sana vereceğim.